Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, uzun bir süredir e, asgari ücret maratonunu takip ediyoruz. Ne olacak rakam diye merak ediyorduk. E, çünkü maalesef artık asgari ücret genel ücret haline geldi. E, Türkiye'nin yüzde ellisi asgari ücretle yaşamak zorunda kaldı. E, ne oldu? yüzde kırk dokuz nokta on bir bir artış yapıldı ve on yedi bin iki lira oldu. E, Tabii o iki lira nereden geliyor? Orası da ayrıca konuşulması gereken bir şey galiba ama peki daha konuşacak pek çok şeyimiz var asgari ücretin dışında. Yine e, çok kıymetli bir konuğum var. E, Profesör Doktor Şenol Babuşçu bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Ebru Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet hocam, ne diyeceksiniz? on yedi bin iki lira oldu. on yedi bin lira aslında konuşulan bir rakamdı. Cem Küçük de geçtiğimiz günlerde zaten herkesten önce açıklamıştı. Allah'tan bu e, gazeteciler var da e, Merkez Bankası'nın faiz kararını başka bir gazeteciden, e, asgari ücretin ne kadar olacağını başka bir gazeteciden öncesinde öğrenebiliyoruz. O on altı bin lirada anlaştılar. E, Cumhurbaşkanı on yedi bin lira olsun dedi demişti. on yedi bin lira oldu ama iki lira yanılmış Cem Küçük. Ne diyeceksiniz bu rakam için? Böyle başlayalım.
Evet, e, yani çalışkan gazeteciler yakalıyorlar e, bu tür şeyleri. E, uzun süredir asgari ücret konuşuluyordu. Konuşulan rakamlar on dört bin liradan başlamıştı işveren tarafında.
Evet.
Sonra on beş bin beş yüz konuşulmaya başladı işveren tarafında. E, işçi tarafında çok ciddi bir rakam açıklanmadı ama çok beklentileri yüksekti. Ama son günlerde, son bir hafta on beş bin beş yüz ile on yedi arasında bir rakamın olacağı kesinleşmişti ve on yediye yakın olacağı bu rakamın söyleniyordu Ankara kulislerinde. on yediye yakın rakam telaffuz edildikten sonra on yedi olarak açıklandı. Tabii iki taraflı bakmak lazım. Bir işveren tarafı, bir işçi tarafı. İşçi tarafına göre çok az bir ücret.
Evet.
Yakında birkaç ay sonra açlık sınırının altında kalacak bir ücret. İşveren tarafından baktığınızda da onlar da çok yüksek maliyetli bir ücret, yüksek olduğunu e, düşünüyorlar. E, tabii işverenin en azından ürettiği mala, sattığı mala yansıtma şansı var. E, maliyet artarsa. Ama e, asgari ücretli, asgari ücreti yetmediği takdirde birine yansıtma şansı maalesef yok. O nedenle e, asgari ücretin daha yüksek belirlenmesi daha iyi e, olurdu. E, yani Keşke on yedi bin tavan, taban, yirmi bin tavan e, şeklinde tartışmalar yapılsaydı bir miktar daha yukarıya doğru çekilme imkanı e, söz konusu olabilirdi.
Evet. Evet. Peki hocam, e, yılda bir kere deniliyor yani ama e, önümüzde de bir seçim var. Gerçekten yılda bir kere olabilmesi mümkün mü? on yedi bin lira zaten hani önümüzdeki ay belki de Şubat'ta aldıkları zaman parayı bile e, açlık sınırında kalmış olacak. Bir sene boyunca asgari ücretlinin bu parayla yaşayabilmesi mümkün değil herhalde, değil mi?
Geçinmesi zor. Bildiğiniz gibi Şubat'ta olmasa Mart'ta açlık sınırının altına gelecek. Yani seçim, seçim en geç seçime kadar otuz bir Mart'a kadar açlık sınırının altına inecek görünüyor.
Evet.
Ee, asgari ücretin geçinmesi zor. Yani ciddi boyutta zor. Bir de bundan sonra gelecek yıl bu zamanlarda, yani iki bin yirmi beşin ocağında zam yapılacağı açıklanmış vaziyette. iki bin yirmi beşin ocağına kadar asgari ücretli e, sabretmesi ve dayanması mümkün değil. Sabır ve de dayanın diyorlar.
Mümkün değil.
Ama mümkün değil. Ee, benim hele Ocak'ta bazı zamlar olacak ki ol, olmaya başladı, açıklandı. Şunlar şunlar arttı diye bugünkü resmi gazetede veya şeylerde basında yazıyor. Ee, Nisan ayında çok ciddi zamlar, daha büyük zamlar gelecek. Nisan ayındaki zamlardan sonra bu asgari ücret çok komik bir rakam olarak kalacak.
Evet.
O nedenle asgari ücretin geçim derdi esas Nisan'dan sonra başlıyor. üç ay rahat, oyunu kullan, oyunu kullandıktan sonra acı reçeteyi uygulamaya başlayacaklar. Onun için dokuz ay asgari ücretli ciddi bir eziyet çekecek.
Evet.
Satın alma gücü azalmış vaziyette çıkacak. Ben yıl sonunu bekleyebileceklerini düşünmüyorum. Eğer beklerlerse asgari ücretli ciddi sıkıntılar çeker. O nedenle yılın ikinci yarısında yine zam olması lazım.
Evet.
Zaten kendi bakış açılarına göre de otuz altı tahmin edilen enflasyon var iki bin yirmi dört yılında yüzde elli zam yapıldı. Bu da otuz altıya kendilerinde inanmadığını gösteriyor.
Evet.
Ee, bence zaten otuz altı enflasyon değil, bu, bu ülkede gelecek yılı iki bin yirmi dört yılında enflasyon kırk altı e, olacaktır. İsterseniz bir köşeye yazalım, bu yayını saklayalım. Gelecek yıl bu zamanlar e, konuşuruz.
Evet. Evet. E, zaten yayınlarımız da burada kalıyor. E, geriye dönüp e, yayınımıza tekrar bakalım. İzleyicilerimize de söylemiş oldum ama hocam bence Şubat'a Mart'a da kalmayacak. Yani dün akşam e, mesaiye başladılar bile. E, raflardaki e, reyonlarda her şey e, zamlanmaya başlamış bile asgari ücretin açıklanmasıyla birlikte. Peki vergilere de zam gelecek, Ö T V zamları kapıda, her şey var ama e, resmi gazetede yayınlandı. E, Cumhurbaşkanı'nın yeni bir kararı var. E, spor müsabakalarına dayalı müşterek bahislerde e, vergiler aslında ciddi de düşürüldü. E, yüzde on olan vergi oranı yüzde beşe, at yarışlarında yüzde on dörtten yüzde yediye, e, şans oyunlarında da yirmi olan vergi yüzde ona düşürüldü. Peki buradaki bu vergi indirimleri neden yapıldı?
Yani daha fazla şey, daha fazla şans oyunları oynansın. Umudumuz şans oyunlarına mı kaldı da?
Evet, asgari ücretliye, sabit gelirli memur, emekliye e, diyorlar ki verdiğimiz maaşla geçinemiyorsunuz. Madem kumar oynayın, kumarda kazanırsanız belki geçinirsiniz, ayakta kalırsınız, sağ kalırsınız diyorlar. Tabii işin esprisi, işin şakası e, kumar oynayın.
Ama hocam bir taraftan da kumarda günah da demiyorlar mı?
Tabii kumarda günah, günah olduğunu söylüyorlar ama e, oynayanlar günah kabul etmesin diyorlar. O, oynamayanlar günah kabul etsin.
Evet.
Şimdi orada bir küçük bir durum var e, bu şans oyunları vergilerini düşürmelerinde. Şans oyunlarından elde edilen vergiler ki şans oyunları vergisi şans oyununu yapan kuruma gidiyordu. Örneğin Milli Piyango düzenliyorsa bunu Milli Piyango'ya gidiyordu bu vergi. Bu vergileri azaltıyorlar. O kurumlardan daha az gelir elde etsin. Öt, e, katma değer vergisini yükseltiyorlar şans oyunlarında. Katma değer vergisini yükselterek devletin gelirlerini yani o aslında vatandaşa yansıyan, kumar oynayana yansıyan bir şey, şans oyunu oynayan kişiye yansıyan bir şey yok. Yani on lira vergi alınıyorsa beş liraya indiriyor şans oyunları vergisini ama beş lira K D V koyuyor. K D V devlet bütçesine gidiyor. Devletin gelirleri artmış oluyor. Şans oyunları işleten e, kuruluşların gelirleri azalmış oluyor.
Oynatanların azalıyor, devletinkisi yükseliyor. Tamam, şimdi çok daha net oldu.
Evet, evet.
Evet, artık hiç kimsenin şans oyunlarına harcayacak parası da yok. Yani hani şansımı deneyebileyim diyebilecek e, bütçesi de yok maalesef. E, derinleşen ekonomik kriz e, özellikle esnafın ekmek teknesini de gerçekten elinden almış. Yeni rakamlar ortaya çıkıyor hocam. E, ekonomik kriz altı ayda yüz on beş bin esnafı işsiz bırakmış. Ayrıca dört yüz yetmiş üç bin e, işçiyi de işinden etmiş. Galiba iki bin yirmi dörtte bunlar çok daha e, fazla yaşanacak değil mi? Hem esnafın e, dükkan kapatması, kepenk indirmesi hem de işsizlik anlamında.
Evet, geçen gün bir arkadaşım bir söz söyledi. Gerçekten e, işin şakası bir yana ciddi olarak söz doğru bir söz. Kötü günler geride kaldı dedi. Çok kötü günler bizi bekliyor dedi. Yani gerçekten iki bin yirmi üç kötü günlerdi hakikaten, e, ekonomik krizin içerisinde bir yıl yaşadık ama iki bin yirmi dört daha kötü e, olacak.
Evet.
Hele ilk üç aylık dönem belki biraz bir seçim nedeniyle ferahlamış gibi, bir soluk almış gibi görünecek ama ondan sonra dokuz ay gerçekten belki de son on yılın en kötü e, dönemini yaşayacağız. E, çarşıda, pazarda, markette fiyatlar artıyor.
Evet.
Her türlü e, devletin sunduğu hizmetlerin fiyatları artmaya başlayacak önümüzdeki dönemde, işte elektrik, doğalgaz gibi, e, otoyollar, köprüler, onlar onların harçlar artıyor, vergiler, Ö T V artacak, akaryakıt artacak derken bunların yansıması yapılan zamlar Ocak ve Nisan aylarında yapıldıktan sonra yılın kalan yarısında vatandaşın cebine yansıyacak.
Evet.
Vatandaşın cebine giren değişmeyince, çıkan artınca vatandaş ne yapacağını şaşırmış vaziyette ve yola devam edecek. Ama iki, yılın ikinci yarısında hem asgari ücrete hem memur emekliye devlete, memur emekliye emek ve işçiye yeniden bir zam yapılması şart olacak bence.
Evet. Peki hocam, bir taraftan da gerçekten insanlar geçinemedikleri için, e, kredi kartlarıyla, banka kartlarıyla yaşar hale geldiler. E, o da Kasım ayında yapılan toplam ödeme tutarı, yani hem kredi kartları, banka kartlarıyla bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz on altı artmış görünüyor. Geçtiğimiz günlerde de Mehmet Şimşek, e, bir tek dünyada Türkiye'de var, e, taksitle, e, kredi kartıyla, e, alışveriş yapmak dedi. E, hem bunu kaldırırlar mı taksiti, önümüzdeki dönemde kaldırırlar mı? E, kredi kartlarının ödemesi de malum zaten. E, ne olacak o zaman, e, kredi kartlarında da pek çok batıkla yaşayacağız herhalde iki bin yirmi dörtte, değil mi? Öyle görünüyor.
Şimdi yüzde yüz on altı artış bize biraz sonra söyleyeceğim iki nedeninden kaynaklanmış olabilir ve ya birindendir ya birindendir ya da ikisinden birden kaynaklanmış olabilir.
Hı hı.
Yüzde yüz on altı arttığına göre ülkede yaşayan vatandaşların kullandığı malların fiyatı yüzde yüz on altı artmış demektir.
Evet.
Böyle bir durum var mı? TÜİK enflasyonu altmış beş diyor. TÜİK enflasyonu doğruysa yüzde yüz on altı artmaması lazım zaten bir defa. TÜİK enflasyonu yanlış, gerçekten malların fiyatları yüzde yüz on altı arttıysa bu durum söz konusu olur. Onu takdirinize bırakıyorum. Yani TÜİK enflasyonunun doğru doğru olmadığını bu rakam çok tartışılır hale getiriyor.
Hı hı.
İkincisi, TÜİK enflasyonu doğru olmadığı varsayım altında yüzde yüz on altı arttıysa fiyatlar, vatandaş bu paraları ödeyebilmek için, yani yaptığı harcamaları ödeyebilmek için maaşının yetmediğini gösteriyor. Maaş artışları yetersiz anlamına gelir bu.
Evet.
Maaş artışları da yetersiz kaldığını gösterir. Yani iki şey gösterir bu: ya maaş artışları yetersiz ya TÜİK enflasyonu yanlış. İkisinden birisi mutlaka bu rakamın altında yatan gerçektir. Birincisi o. İkincisi, Sayın Bakan'ın söylediği bilgi sanırım danışmanları yanlış bilgi veriyor veyahut da danışmanları yeterince araştırmıyorlar. Danışmanları yanlış bilgi vermişler. Dünyada kredi kartına taksit uygulayan tek ülke biz değiliz. Çok sayıda ülke var. Dünyada iki yüz ülke varsa elli tane taksit uygulayan ülke var. Ee, ama uygulamayan ülkeler tabii ki çoğunlukta. Burada Kredi kartına taksiti kaldırmayı ben pek cesaret edebileceklerini sanmıyorum. İki nedenle cesaret edemezler hükümet olarak. Eğer yaparlarsa birincisi çok sert alttan tepki gelir. Çok fazla bunu kullanan var ve bununla yaşayan var bu kesim, çoğu kesimde.
Evet.
Birincisi o, ikincisi ise ticari hayatta ciddi durgunluk gelir. Şirket kartlarında çok büyük limitler var artık. Mesela dün bir iş yeri sahibi arkadaşımın yanına gittim. Adamın cebinde diyor yirmi milyonluk limitli kredi kartı var diyor. Çok lüks bir arabayı kredi kartıyla alabiliyor diyor.
Evet.
Yani yirmi milyonluk arabayı diyor kredi kartıyla alabiliyor veya yirmi milyonluk araba değil de beş milyonluk arabadan iki tane bir hanımına bir kendisine beşer milyonluk iki tane araba alabiliyor kredi kartıyla diyor. Böyle limitler var. Bunları kaldırdığınız takdirde siz durgunluk getirirsiniz ekonomiye. Sadece, sadece örneğin otomobil verdim. Otomobil olması şart değil. İnşaat yapan müteahhit de on milyon liralık inşaat malzemesi alıyor.
Hı hı.
Kredi kartıyla ve taksitle ödüyor. altı ay vadede de şu kadar taksitle öde, ödeme imkanına doğuyor. Yani ya vatandaşlar çok ciddi sert tepki gösterecekler bireysel taraftan, ticari tarafta ise ciddi boyutta e, ticarette durgunluk sağlayacak bir enstrümanı yok etmiş oluyorsunuz. Bu enstrümanı yok ederseniz ticari hayat ciddi boyutta durgunluk geçirecektir.
Evet. Evet. Peki, e, iki bin yirmi dörde gerçekten günler kaldı artık. Yani pazartesi sabah iki bin yirmi dörde hem haftanın başı hem de yılın başına, e, geleceğiz. Bakalım iki bin yirmi dört bize neler getirecek? E, iki bin yirmi üçten umudumuzu kesmiştik. Çok kötü, ekonomi adına kötü bir dönem geçirdik. iki bin yirmi dört güzel olur diyorduk ama, e, tüm bu gelişmelerle iki bin yirmi dörtte çok iyi geçmeyecek gibi görünüyor ekonomi adına. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dördü de değerlendirmek için, e, yine beraber olacağız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Dediğiniz gibi e, güzel söylediklerimiz çıksın, kötü söylediklerimiz iki bin yirmi dörtte çıkmasın.
Evet.
Güzel tahminlerimiz çıksın, kötü tahminlerimiz çıkmasın. Biz yanılalım yeter ki.
Evet, peki. Şimdiden yeni yılınızı da kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza da katıldığınız için.
Ben de sizlerinkini kutluyorum.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.